Yılın Atatürkçülük Ödülü Profesör Doktor Rennan Pekünlü'nün oldu sayın seyirciler. Troya Folklor Araştırmaları Derneği'nin 22.sini dağıttığı ödüllerin sahipleri belli oldu. Atatürkçülük Ödülü kumpasla cezaevine giren Profesör Doktor Rennan Pekünlü'ye verildi.
Troya Folklor Araştırmaları Derneği 22. kez Troya Kültür Sanat Ödülleri'ni sahipleriyle buluşturdu. Edebiyattan tiyatroya, halk oyunlarından halk müziğine kadar 12 dalda ödüllerin verildiği gecede en önemli ödül olarak dikkat çeken Atatürkçülük Ödülü Profesör Doktor Rennan Pekünlü'ye verildi. Foça Açık Cezaevinde bulunan Pekünlü'nün ödülünü meslektaşı Profesör Doktor Kürşat Yıldız aldı. Pekünlü geceye yolladığı mesajla katıldı.
Bu ilkelerin korunması ve kollanması mücadelesini ödünsüz olarak sürdürme cesaretini gösteren, bu yürekliliği gösterenler adına kabul ediyorum.
Edebiyat dalında Ahmet Cemal, sinema dalında Burçak Evren, plastik sanatlarda Canan Berber, şiir dalında Hüseyin Yurttaş, halk müziği dalında İhsan Mendeş, Barbatov Halk Bilimi dalında Profesör Doktor Muhtar Kutlu, fotoğraf dalında Özcan Yurdakul, Çağdaş Halk Müziği dalında Sadık Gürbüz, tiyatro dalında Bademler Köy Tiyatrosu, halk oyunları dalında Ciof Türkiye ödüle layık görüldü. Troya özel ödülü ise Tema Vakfı ve Sümer Kraliçesi Muazzez İlmiye Çığ'a verildi. Vatan Partisi Genel Başkan Danışmanı Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ, Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu, Ulusal Kanal Genel Müdürü Turhan Özlü, Kaynak Yayınları Genel Yayın Yönetmeni Sadık Usta, Yönetmen Serkan Koç da geceye katıldı. Gecede ağaç figürlü halk oyunu gösterisi sahnelendi.